Nerede bulmuşlar?
Kolundaki kurşunu kendi çıkarmaya çalışmış ama beceremeyince bir kliniğe gitmek zorunda kalmış. Klinik çalışanların ihbarı sonucu yakaladık komiserim.
Tamam, götürün hemen sorguya.
Komiserim yani benim de haklarım var. Yani hastaneye gitmek istiyorum. Kolumdan vuruldum.
Biz seni içeride tedavi ederiz.
Kenan, işimizi zorlaştırmayı bırak artık. Her şey bitti, anlatmaya başla. Ela'yı orada bıraktıktan sonra ne yaptın?
Veli abiye gittim.
Kime?
Veli abiye. Bostancı'da bir tamirhanesi vardır. Bizim arabaları o söküp parçalar. Arabayı oraya bıraktım. Arabanın farı kırık olduğu için biraz işkillendi. Ama sonra hızla arabanın için aramaya başladık.
Sonra?
Sonra... Arabadan uyuşturucu çıktı. Veli abinin gözleri parladı. Bu çok para eder. Hepimizin hayatını kurtarır dedi. Başımızı belaya sokacağını söyledim ama dinletemedim. Uyuşturucuyu saklamam için bana verdi. Paketleri eve getirip sakladım. Zaten çok öncesinden kiralamış olduğum bir depo vardı. Acil bir durumda kaçmak için para ve eşya saklıyordum. Sabah erkenden depoya malları bıraktım. Sonra eve gittim. Elimi yüzümü yıkadım. Çok korkmuştum. Ela'nın ölümü beni çok etkilemişti. Sonra da siz geldiniz.
Veli ve çırağını kim öldürdü peki?
Siz gittikten sonra Veli abi aradı. Kuzguncuklu Şevket seni arıyormuş. Mallar onunmuş dedi. Ben de kendi bağlantımı kurup malları satıp kaçacaktım. Veli abiyle çırağı beni ispiyonlamadığı için vuruldu. Bunlar da benim yüzümden.
Of, var mı yeni bir şey Zeynep? Adamı konuşturmak için malzemeye ihtiyacım var benim.
Zaten tamirhanedeki arabada bulunan parmak izleri Şevket'e ait biliyorsun. Ayrıca balistikten gelen rapora göre Ela'yı vuran silahla Şevket'in yanında bulunan silah aynı.
Vay, hadi bakalım Şevket Efendi. Şimdi konuşacağız seninle.
Bir de Kenan'ın evinde bir silah bulundu Selim. Balisteye gönderdim.
Tamam. Benim hemen Orhan Başkomisere haber vermem lazım. Şevket'le işim uzayacak gibi. Evet Şevket. Sana bir sürprizim var. Kenan'ın evinde aradığınız uyuşturucu var ya. Abi birader onu biz bulduk. Sizden saklamak için depo kiralamış.
Hangi uyuşturucu amirim?
Ulan ne arıyordunuz lan Kenan'ın evinde? Hangi uyuşturucu diye?
Ya amirim bir alacak durum vardı.
Ben bu Kenan'ı hiç sevmem, anladın mı? Birkaç kez aradık, baktık olmuyor, gittik evini dağıttık. Yani bizim arkadaş da biraz manyaktır. Öyle ateş açtı. Yani sizi vurmak istemezdik. Zaten ben vurmak isteseydim vururdum.
Öyle gel konuşma, çakarım lan ağzının ortasına. Biliyoruz nasıl iyi vurduğunu. Beykoz sahildeki kızı da vurduğun gibi indirmişsindir değil mi?
Kız? Hangi kız amirim?
Hangi kız amirim? Ulan bana bak, dökerim lan senin dişlerini. Ne demek hangi kız?
Ya amirim sen de üstümüze bir uyuşturucu yıktın, bir cinayet yıktın. Ya alt taraf bir ateş ettik. Özür diledik ya amirim.
Bak Şevket, uğraştırma beni, gözünü seveyim. Bak senin gözünü bir severim birader. Ulan üstünden çıkan silah, kızı vuran silahla aynı. Olay yerindeki aracın içinde parmak izim var. Yan odada Kenan her şeyi anlattı. Ulan anlat her şeyi de bitsin bu dava ya. Evli evine köylü köyüne birader. Şevket öttü. Kenan doğru söylüyormuş. Şevket ve adamı iki ayrı araçla mal teslimi yapmak için barın yakınındaki bir binaya giriyorlar. Kenan'la Ela da Şevket'in arabasını çalmışlar. Bunlar da fark edince durumu öbür arabayla peşlerine takılmışlar.
Tamirhanedekiler?
Yok, ısrarla ondan haberin olmadığını söylüyor.
Şevket'in yanındaki adamı bul bana. Evet. Ne? Tamam, rapor çıkınca bilgi verin. Kenan'ın evinin yakınlarında poşetin içinde bir silah bulmuşlar.
Yani?
Balistik raporu çıkmadan bir şey diyemeyiz.
Ama
Evet Kenan. Anlat bakalım. Veli ve Uğur'u neden vurdun? Az önce çok severdim, babam gibiydi diyordun.
Ben vurmadım.
Kenan, evinin yakınlarında silah bulundu. Silahın üstünde parmak izlerim var ve o silah Veli ve Uğur'u vuranla aynı.
nereden biliyor?
Bilmiyor.
Tamam. Ela cinayetinden aklandın ama tamirhanedekileri neden vurdun?
Veli abi beni ispiyonlamıştı.
Hangi konuda?
Uyuşturucuyu saklama fikri benden çıkmıştı. Veli abi mafyayla başımız belaya girer. Uyuşturucuyu saklayamayız demişti. Uyuşturucunun yerini bulurlar demişti. Ama ben dinlemedim. Ertesi gün Şevket'in beni aradığını başkasından duydum. Bizim piyasada bu tür haberler çabuk yayılır. Veli abi Şevket'in uyuşturucu sakladığı arabasının çalındığını duyunca benim getirdiğim arabanın olduğunu anlamış. Şevket'e uyuşturucunun bende olduğunu haber vermiş. Beni ispiyonlamış. Gece yarısına doğru öfkeyle tamirhaneye gittim.
Neden sattın beni abi?
Bağırma lan. Ne satması?
Kuzguncuklu Şevket beni arıyormuş. Malların bende olduğunu biliyor. Niye beni sattın abi?
Sen iyice çığırdan çıktın Kenan. Bir kızla ortak çalışıyor musun? Hem de ünlü bir ailenin kızı. Başımızı belaya soktun. Hepimizi tehlikeye attın. Şevket mallarını kimin çaldığını arıyormuş. Yakında senin çaldığını öğrenecek. Ben erken davrandım, kendimi kurtardım.
Bana bunu yapmayacaktın abi.
Ee lan, çoluk çocuk başıma adam mı kesildiniz?
Pişmanım. Çok pişmanım.
Şevket'in adamı Tahir, cinayete yardım ve yataklık etmekten on iki ila on altı yıl arası hapis cezası istemiyle yargılanıyor. Şevket, kasten adam öldürmek suçundan ağırlaştırılmış müebbet hapis cezası istemiyle yargılanıyor. Kenan Bayral, kasten adam öldürme suçundan ağırlaştırılmış müebbet hapis cezası istemiyle yargılanıyor.
Ülkemizde uyuşturucu etkisinde işlenen cinayetler ya da uyuşturucu bağlantılı suçlarla ilgili güvenilir bir istatistik bulunmuyor. Adam öldüren hemen yakalanmadığında suç sırasındaki durumu hakkında bilgi toplanmıyor. Cezaevine konan hükümlülerin madde bağımlılığı yönünden geçmişi araştırılmıyor. Öte yandan kimi cinayetler uyuşturucu yüzünden işlendiği halde kayıtlara kadın ya da borç gibi zahiri nedenlerle geçiyor. Bu bölümde kahramanlarımız deliller sayesinde bütün cinayetleri aydınlattılar. Ama Ela öldürülmemiş olsaydı adamların ne işler çevirdiği karanlıkta kalabilirdi. Unutmayın, kusursuz cinayet yoktur.